Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane e, silah oyunu oynayacağız. İlk başta bir Eren'le ikimiz V S atacağız. Gel lan. Beta.
E Kuantum benim. Merhaba.
Ya bu kim ya bu? Dur. Lan oğlum lan. Ya bu kim ya, bu kim? Kardeşim git. Heh, gel gel gel. Gel yanıma gel, yanıma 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 yanıma. Sarı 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 yere sarı yere sarı yere. <laughs> Ya sen geçinceye kadar.
Yürü lan.
Ha.
Ali gel, Ali gel, Ali gel. Ali gel. Ee, he, he.
Hadi. Şimdi ben ben arena dedim ya.
Ne yapacağız? Arena mı? Backrooms mu? Arena.
Ben de arena dedim. Oha, bu kadar harita mı varmış?
Tamam, ben de arena.
Backrooms var lan. Hadi gel lan.
Backrooms almayayım yani.
Beta.
Bu arada burada şey ayarlanıyor mu?
Ne?
Cross, Crosshair.
Bilmem.
Yedin mi bu arada mermi?
Yedim.
Can kaç?
Hadi. yüz on bir. Bak şimdi
Nasıl kayıyorsun lan?
e, C T R L'ye bas ve W'ye basarken. Şimdi hareketi izle abi. Hop. İşte bu.
P U B G mi oynuyorsun anasını satayım?
P U B G oynamam ben abi. P U B G bok gibi bana göre. Bana göre.
Abi bak çok hareketli ve de benim grafikler Allah'a emanet.
Bana göre. Bana ba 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 bana göre.
Oyun hayvan gibi kasıyor kanka.
Ya oğlum bak, bahane yok şimdi. Valorant'ı kaldırıyor da.
Hayır hayır.
Şimdi senin bilgisayar Valorant'ı kaldırıyor da bunu mu kaldırmıyor?
Hayır. Demiyorum. Çok kasıyor.
Oğlum ne oluyor lan? Yok oldu.
Kanka bu oyun hareketli bir oyun. Call of Duty şeyinde. Call of Duty gibi aynı. Valorant böyle hareket.
Hadi ya, Call of Duty mi? Yuh lan, o kadar da abartma.
Bak Valorant'ta eğim koyuyorsun hacı. Eğiliyorsun şöyle eğim koyuyorsun.
Bunda Roblox oyununda iyi mi koyacaksın?
He. Oha. Silahlar aynı değil ama hocam.
Nasıl aynı değil? Scar işte benimki.
Allah kendime bomba attım ha.
Onu ben de yaptım. Zıplatıyor işte o. Neredesin kral?
Neredesin Pango? Lan geber lan.
O üç yüz altmış yapacağım. Hop. üç yüz altmış.
Lan nerede? Lan mermi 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 mermi.
Ya bir daha bir daha hop.
Ben de her seferinde yiyorum ya anasını sat. Yok. Ben bunu gitmez. Kaçta bitiyor lan? Ha?
Ee, bilmem.
Ali biz bunu bitirek ya kral.
<laughs> Bitti bitti zaten.
Yok bu oyun benlik değilmiş. Bak ben de var ya bak ben de kafaya eğim koymalık bir oyun lazım bana.
Hayır hayır hayır. iki, iki ve iki yapacağız. iki ve iki yapacağız. Sen ne biri? Başka biri.
New.
Gel. Gel gel.
Sen nasıl level atladın böyle?
Lan adam öldürüyorum işte. Gel gel gel. Gel buraya. Dur, mor olalım biz. Come here. Adam gelse birileri. Bir dakika, ben ee, silah alabiliyor muyum? Bu ne? Bu ne kral? Ne oluyor oğlum? Tenis. Bunu ne yapayım lan ben? Come here dostlar. Müthiş İngilizce ya. Müthiş ya. Ben bu çocuğun İngilizcesine hayranım.
Aa geldi bak işte.
Bir kişi daha lazım ya. Aa lan, aa tek tek teke tek yapacağız bak.
Hayırdır sen?
Adam bir kişi yenemezsek çok kötü. Bak yenelim, tamam mı?
yirmi iki.
Yeneriz değil mi? <laughs>
Kanka bok yeneriz. Benle sen oyna var ya, sen direkt teke tek yapıyorsun şu an. Bak adam full bana geliyor.
Oğlum oha oha ne oluyor?
Bu adam o- oğlum sen öldün mü?
Hayır sen öldün lan. Ben nasıl öldüm daha? Oğlum.
Ali R P G mi oynuyor lan o adam?
Ne bileyim, manyağın teki.
Ali bu oyun hayvan gibi baş döndürüyor.
Oho, aldım be. Oh yeah.
Oho Ali. Ali Ali oh yeah.
Oh yeah.
Hadi hadi bak ben bunun üstüne gaza gelirim baba, oynamaya başlarım artık.
Oy çok güzel vurdum. Bir daha kral. Oho.
Yedi lan bayağı bir.
Ne uçurdu vallahi. Bak sen sen biraz şey yap. Ben uzaktan vuracağım adamı.
Dur ölme ölme ne olur.
Kanka ben hayvan gibi vurdum.
Hayır.
Bir canı var lan onun.
Oha ya.
Kanka canı minicik bak, minicik yirmi sekiz lan.
Ne yapayım oğlum, adam bazukayla kafama attı ya. Bak izle. Hop. İşte bu.
Nerede lan o?
Oha! Yuh!
Kanka ne yapıyor bu?
<laughs> Allah belasını ya, böyle iş mi olur? Adamın siye, silahı ben bilmem.
<laughs> Bahane bulacak.
Bana ne kardeşim, bana ne?
Hayır hayır. Abi bu ne? Yine yine. Oha lan. Fena vurdun ha. Vur biraz da. Vur lan vur lan.
Ya şey bitmiş. Abi.
Testere oynayarak öldürüyor.
<laughs> Ya o ne lan? Oğlum bak hadi hadi bak hadi hadi. Yaparız bak.
Kral benden bir şey bekleme anasını satayım.
Ya nasıl beklemeyeyim? Takımız biz.
Takımız da anasını satayım, bir bok yemiyorum. He? He? Kanka bu flash mı? Flash da kör mü ediyor bu?
Ne bileyim. Ya böyle iş mi olur ya?
Kanka biz bu adamın kusura bakma da bok yeneriz.
<laughs> A ayıp o, <laughs> ayıp o.
Konuşmayacağım burada.
Hop şöyle. Anladın?
Ben önden gitmeyeceğim ki kardeşim. Burada mı lan? Orada mı? Ya bak burada gördüm.
O bayağı vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum, alırsın. Helal lan.
Eee, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Oh yeah. Hadi hadi bir.
Baba ilk killini aldı oyunda.
Hadi hadi hadi. Bak yapacağız, yapacağız. Tamam mı? Şimdi çok çok iyi oynayacağız.
Baba oyundaki ilk killini dünyanın en zor adamını aldı.
Gel gel. İkimiz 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 gidelim. İkimiz gidelim. Herif iyi oynuyor ya.
Aa, geldi geldi geldi. Vur vur vur. Hayvan gibi yedi.
<laughs> Oh, hadi bakayım, hadi bakayım.
Oh yeah, oh yeah, come back. I am come back. Oh yeah. İlk killimi oğlum hayvan gibi hasar verdim lan ben orada.
Hadi hadi gel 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 gel. Bak ikileyeceğiz, iki.
Gel gel, gene aynı taktik.
Aynen öyle, aynen öyle.
Gel gel.
Aa vuramıyorum. Vur. Testereyle vuruyor. Sen vur.
Mermi mermi.
Vur ne olur. <laughs> Ya.
Ha?
on iki can, on iki can.
Mermi! Mermi yarım saatte doldu.
Hayır.
Tipine tükürdüğüm daha yüzü gözükmüyor.
<laughs> Pislik herif ya.
Ya duruşa bak ya. Gerçek hayatta gelse bir tek mermisini oturtturacağım kafasına, Allah Allah. Gel bir daha, gel bir daha.
Gel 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 gel. Ya bu kim ya? Ben bunu istemiyorum.
Çık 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 çık.
Dur. Dur dur dur. Hmm. Sen buraya gel gel gel.
Gel.
Heh. Bu da buraya gelsin. Ya ne yapıyorsun sen ya? Lan niye bunlar bize doğru geliyor? Kardeşim git şuraya git şuraya git. Get out.
O iki tane kıza, iki tane kız. Ya sen gelme ya, sen gelme ya.
Oha doksan iki mi?
<laughs>
Backrooms, backrooms, backrooms.
Kanka ben arena istiyorum. Backrooms beni mal eder.
Backrooms hadi ver ver ver.
Backroom, backrooms, backrooms.
Hadi hadi hadi. Aha backrooms. Bak daha merak ettim ben bu arada.
Oo, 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 baba D S C.
Oğlum bu ne? Backrooms yeşil değil ki.
<laughs> Ne diyor oğlum?
Oha bak karşımız, karşımızdaki rakip bir de konsolla oynuyor ha.
Ha, geldi geldi, arkada arkada.
Oğlum nasıl arkada lan ben bu?
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan, adam niye dönüştü oğlum orada? Ne oluyor ne oluyor? Aha öldürdüm. Bunu da al, alırsın. Helal be. Çak.
Ben mi öldürdüm?
Çak. Evet.
Oh yeah, oh yeah.
Hadi. Gel gel gel.
Oh yeah ekibi burada bebeğim.
Evet şimdi. Bomba attı bu.
Ben attım, ben attım bomba.
Ha. Eren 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 Eren. <laughs> Yardım et. O aldım. Aldım onu aldım onu. Sen alırsın onu. Beta'nın teki o.
Beta'nın teki o.
<laughs> Oo.
Kanka hayvan gibi hasar verdim ben ona ama.
Helal be, helal be.
Oh yeah. Keşke chat.
İnşallah comeback atmazlar bu arada ha.
Keşke böyle bir oh yeah deme şeyi falan olsa. Dalga geçme amacıyla.
<laughs> Çok çok toksik olurdu o zaman. O ne lan, adamın elinde kalkan var oğlum, bu ne ya?
Şu beta bayağı bir yedi.
Oğlum adamın elinde kalkan var lan. Ne yapayım ben bu adama?
Geber lan. <laughs> Minecraft.
Bak kalkanla geziyor.
Nerede?
Sen vur adama, adama vur.
Nerede anasını satayım? Adamı bir görmeyen ben miyim?
Vallahi çok elli üç canım kaldı benim ha.
Benim de seksen bir. Köşeye sıkıştı. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Lan mermiyi boşa götürüyorum ben.
Hey.
O, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Helal be, helal be.
Kayarlar adama işte böyle. Kız dedi şaka bana kay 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 kay.
Ya sen şarkı söyleme kral ya. Dur.
Kanka kayıyorum adamlara.
Oh, çok fena vurdu, çok fena vurdu orada.
Dur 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 dur.
Nerede?
Oha.
Hasar verdim hayvan gibi ama öldüremedim. Oğlum ben uçuyorum lan havada. Hadi lan.
Yes be.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Hop üç yüz altmış. Oo. Oo, oha ben bir sürü şey kazandım lan.
Bunlar bütün takipçilere gelmesin hadi şimdi.
Şimdi yenilirsek yalnız. <laughs>
Ok yeniliriz buradan. Benim aim şu an Allah'a emanet gitti.
Abi bu doksan iki levellik adam çok kötü lan. Oo ne yapıyor bu kral? Ya sen, sen şu kızı bir öldür ya.
Bug'a girdim, bug'a girdim.
Vallahi baş belası. Öldüm abi. Hadi lan hadi hadi. Hadi. Ah be. Oğlum adamın elindeki silahlara baksana ya. Bu ne?
O bir şey diyeceğim, benim kilim daha mı fazla senden?
Bilmiyorum ki.
Evet. Kill fazla, asist de fazla.
Oğlum. Ya.
Sağda sağda. Kanka hayvan gibi yedi, öldür. Kanka minicik canı var.
Oha!
Comeback atıyorlar.
Vallahi comeback atıyorlar.
<laughs>
Çok geziyor. Oğlum comeback yemeyelim dedik, yiyoruz ya.
Hep beraber dostum. Kanka biz köşeye kapanalım bence, zamanı oynayalım.
Oh! Yanımda belirdi bir anda.
Yat lan!
Hadi be kralsın. İşte bu.
Yat lan, yat lan, yat.
Hadi.
Oo, bakmak için anneme hediye. Bir gün bakmadım çeken berriye.
<laughs> O ne oğlum ne diyor?
Sen de eğer bakmak istersen bakabilirsin Spotify Top elli. İstemez ün, şöhret ne diye göster ifade vermek aleyhine.
Bak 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 pozlara bak pozlara.
İster ölüm, ister huzur, istemez geri dönmek valiliğe. Açıyor artık zengin kaderimi.
Hayır bak bak al al bak benimki daha çokmuş.
Oo baba döşedik ama ya. Sonunda ben o adamın ağzını.
Ayo seninki daha çokmuş lan.
Evet daha çok oğlum. Gel gel. Gel gel.
Bir dakika. Silah değiştirebiliyor muyum? Aa değiştiremiyorum. Oğlum ne oluyor? Ne yaptım lan? Ben bir şey yaptım ama. Bir şey yaptım sandım. Ha tamam. Şimdi gelsin bakayım o. Yat lan yat. <laughs>
Gel. Oğlum ellerine verdim lan. Bekle bekle bekle. Sihirli kelimeyi yazıyorum.
Oğlum nasıl düşmüş oraya? Hah. Hadi gelsin nerede ya? Come here guys. Guys. Türkçeyi bari doğru yaz.
Bak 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 bak.
Ne diyorsun oğlum sen? Gelsinler Backrooms gelsin.
Dimension, Dimension.
Backrooms.
Cross, Crossroad, Crossroad. Bak Crossroad. Aynen. Aha bak bunu da merak ettim. Bu da çok güzele benziyor. Oha! Karşımızda seksen yedi ve le- elli iki levellik herifler var ha. Bu kim oğlum?
İstediklerini yapsınlar oğlum. Burada dört levellik Equantum'la on bir levellik Ali Aga var.
<laughs>
Nereye gidiyoruz lan?
Oo, müthiş harita. Ama çok da zorlu bir harita.
Minecraft'a benzettim lan ben bunu.
Ya ne Minecraft oğlum, ne alaka?
Hayır la benziyor. Minecraft'la sence şu oyunu karşılaştıracak kadar şey misin Ali?
Nasıl benziyor? Neyim?
Minecraft'la bu oyun karşılaştırılmaz bu arada.
E, karşılaştıran sensin zaten.
Yatsın önce bu.
Ah hayır hayır.
Orada mı?
Eee merdivenlerin orada bak, dikkat et. Ben bıçakladı.
Burada.
Bilmiyorum. Oğlum, oğlum harita çok büyük lan.
Ben de ondan dolayı oynamıyorum ya. Oynayamıyorum ya. Oynamıyorum değil. Yoksa oynarım da.
Hı, bak ad sağda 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 sağda. Sağda kafasını gördüm. Sağda kafasını gördüm. Aşağı in. Oralarda bir yerde olması lazım. Aha orada orada. Hadi lan. Solda. Değil mi? Ha yok. Hadi. Hadi.
Kanka.
Hadi lan.
Öldün mü lan?
Hadi. Ah be.
Oğlum ben çoktan ölmüşüm. Ben de Lost yazısı çıktı lan.
<laughs> Şimdi şuradan hop. Abisi.
Burada.
Tamam. Aha. Hadi ikisini de alalım. Ben bayağı hasar vurdum. Bayağı hasar vurdum. O bıçakla oynuyor zaten geri zekalı. Bu da sniper oynuyor dibimizden.
Yatsın o.
Hadi bakayım. Ah. Hop şöyle de.
Hadi lan.
Hadi.
Oh yeah. Gelir mi Ali'den şimdi?
<laughs> Lan biz niye masadayız? Bu ne oğlum?
Karnı acıkmış adamların.
Ee, şuradalar şurada.
Ben haritayı ezberledim gibi ha.
Aa! Oha! Ama yok artık.
Neredeler lan? Aha. Sesi verdik biz bunlara şimdi.
Ee, sonra
İzle. İzle şimdi. Anam baga girdik ya. Ya. Lan ne oluyor?
<laughs>
Hayırdır kardeş?
Aa bak. Oğlum ne yapar?
Benim eğim yanıyor.
Hayırdır kardeş.
Öldün be kaydı.
Bak bizim birlikte yenmemiz lazım bak. Ben tek başıma yenemem bunu.
Ya adam beni işte bıçakladı orada. Bak şu merdivenden çıkalım.
Aa bak burada burada burada.
Oğlum hani birlikte gidecek?
Hayvan gibi hasar yedi. Adam ölsün artık. Yeşilliği öldür. Yeşilliği öldür. Hayvan gibi hasar verdim.
Öldürdüm.
Oh. Oh. Onu öldürmesem var ya şu an delirecektim abi. Bir de şu kırmızı Lewandowski formalı mıydı ya? Onu da bir öldür.
Barcelona formalı bir şeydi işte.
He. Oy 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 oy. H S'leri yedi lan o.
Oha ya! Yuh!
Ha?
Abi bu bıçak nasıl bu kadar güçlü ya?
Ha? Oğlum onların bıçağı varsa bizim de yumruğumuz var anasını satayım.
<laughs> Ya yumrukla bir bok yapamıyoruz.
Gelin. Gelin lan. Bunlara Türk tabancası denir oğlum. Ben gençliğimde hep bu tabancadan kullanırdım bak. Ananı avradını.
Eminim öyledir kral.
Bana gelme, bana gelme.
Ya bu Semi'den hep bıçak yiyip duruyorum ben ya.
<laughs> Kanka kaçak mı full?
Bıçak. Ama adam zaten hızlı bir şey. Dur bak. Şöyle gözetleyelim, tamam mı? Gel ikimiz bir arada az uzak mı? Gel gel gitme. Burada burada. Lan gel.
Geldim ya lan eşek.
Az önce gördüm onu ben. Şuradan da gelelim.
Şurada şurada şurada.
Nerede lan? Yeter ama <laughs> ya, yeter ya.
Lan burada.
Allah Allah.
Abi bak bu bana dokunmuyor ki.
Abi tipe bak.
Ya senin havana sıçarım ama ya.
Atara bak ya. Yenildiğimiz adama bak.
Gel birebir.
Tamam gel birebir. Hadi bakayım. Alayım aklını. Mora oğlum.
Ali gel gel Ali gel gel.
Burada ben. Lan ne yaparsınız?
Ne yaparsınız?
Hah gel gel gel. Gel gel. Gel.
Sakin oğlum. Sakin çocuğum.
Ha hangisi olsun? Bir sürü harita var.
Kanka bence Backrooms olsun.
Tamam hadi. Oo. Aklını alacağım şimdi ha.
Bak bak bak. Eşeğe bak sen.
Öl artık abi.
on sekiz can.
Gel lan buraya.
Bura.
Ya. Hayır.
Geber lan.
Ah ya.
Oha kaç can?
<laughs> üç canla lan. üç canla.
Lan anasını satayım on canla oynuyorum bir saattir.
Abi bomba çok vurdu şu an.
Cidden mi? Abi yeter artık, otuz altı can oynuyor ya.
Hadi. Hadi. Aklını alırım dedim. Bak bir daha aklını alacağım şimdi.
Bekle sen şimdi.
İzle abi. Neredesin lan?
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşk? Ananı avradını. Ananı avradını. Geriye dönmek yok bizde. Hayır hayır hayır. hayır. E benim nikah oyun hayvan gibi kasıyor.
Hadi.
Şey, ananı avradını. Ekran kapandı. Ekran kapandı. Heh, geldi. Burnum kaşınıyor ananı avradını.
Neredesin beta? Neredesin?
Sen neredesin göt?
Buradayım.
Şerefsiz. Kesin görüyor.
Oğlum. Huu, hadi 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 gel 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 gel.
Kral ben yok.
Oh yeah.
Gitmiyor. Başlıyorum artık. Eğim no bire.
Hadi ya başla hadi. Niye bu kadar zaman bekliyorsun? Ya kendime bomba attım olmadı.
Kaç.
Şşş, hop. Of.
Kaç can anasını satayım geber.
<laughs>
Allah Allah. Kaç kez vurdum ya.
Bomba tutuyorum elinde. Bu ne oğlum?
Gel gel gel. Gel bir daha gel bir daha gel bir daha.
Tamam gel lan.
Gel. Ya mal mısın oğlum? Niye yer değiştiriyorsun?
<laughs> Gel gel. Ee, şey olsun mu?
Bridge.
Ee, alt ne?
Bridge. Bridge bridge.
Tamam hadi bridge. Oğlum çok güzel haritalar var lan.
Bok gibi bence.
Ne bok gibisi ya.
Ben seni bu arada sırf morluğundan görüyorum ha.
Cidden.
Her yerde belli oluyor.
Sıkıntı yok.
Allah.
Hadi. Bu kim kardeş?
Allah. <laughs>
İzle. İzle.
Ali'nin de hemen dikkatini çekti.
Ya oğlum bir git. Ayıp ettin ha. Ayıp ettin. Öyle değildi. Ayıp ayıp. <laughs> Hadi.
Nasıl lan?
Anla.
Dede Kılıçdaroğlu Konya'yı kazanmış. Ne lan?
<laughs> Oğlum ne alaka? Bak gel. Hadi.
Ne yapıyorsun anasını satayım?
<laughs> Ya, ya düşer miyim diye baktım.
Arkadan izliyorum bir de.
Düşer miyim diye baktım, düşüyormuşum. Ne oluyor lan? Bomba attı şerefsiz.
Geber lan artık. Lan yere yapıştım lan.
<laughs> Hadi.
Oo! Oo!
<laughs>
Tık tık tık.
Bütün tuşlara basıyorum. Yes.
Yeter anasını satayım ya.
<laughs> Bu da son maç. Hadi bakayım. Lan köprüden mi atladın?
Kendimi direkt aşağı attım.
<laughs>
Kral, videoyu bitirelim artık.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.